Evet arkadaşlar, bugün Erva yanımda. Tabii ki de göremiyorsun. Hadi.
Ayağım göz.
Hadi hadi. Evet, bakın burada.
Evet.
Evet arkadaşlar, ne yapalım Erva'yla?
Bilmem.
Yoruma yazalım. Yoruma yazın.
Evet. Dislike atın, dislike.
Dislike, dislike, genelde abone olun.
Dislike ne biliyor musun? <laughs> Yani dislike.
Ya bu çok sıkıcı. Ne?
Evet, sıkıcıyım. Ne olmuş?
<laughs>
Olur musun ya? Kamera bozuldu.
Kamera boku dedi.
Boku demedim, bozuldu dedim.
Ha, postordum dedi.
Bu bozuldu dedim, bozuldu. Allah'ım yarabbim ya.
Allah rahmet eylesin. Ne oluyor lan?
Deli, deli misin ya?
Puh.
Bekle.
Bakayım bakayım.
Ya dibine girdin kameranın.
Kamera değil. Bu tablet tablet. Eli dalı. Ay.
<laughs> Ne oldu ya?
Bir şey olmadı.
Osurayım mı? Oy!
Ay.
<laughs> Kapatayım dedim.
Dır. Ara durdurayım mı?
Hayır.
Dip dibi do stop stop stop.
Can.
Dibi dibi ne?
Can. Pringles getireyim mi?
Getir.
Bekle burada.
Dip dibi de dip dip.